Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımı yanıma aldım ve hangi arkadaşım beni daha iyi tanıyor testi yapacak.
Bilirdim bunun geleceğini.
Ben de öyle.
<laughs> Onlara kesinlikle hiçbir şey söylemedim.
<laughs>
Soruları da hazırladım. Kalem kağıtları hazırladım. Çünkü söylesem direktler baksınlar. Bunun doğum günü gün nedir, nedir, rengi nedir.
Aman Allah.
Şimdi hepsi patlayacak, hepsi.
En iyi dostlar.
Hiçbir, hiçbir şey bilmez.
<laughs> Hiçbir şey.
Doğru, kim daha az bilirse <laughs> o daha yakın arkadaş.
<laughs>
Bu arada kazanana bir ödül olacak. Şimdi kazananın ödülünü söyleyeceğim size öncelikle. Faruk kazanırsa bıçak, Görkem kazanırsa da ahbabıma bir tane Hot Wheels ya da iki tane Hot Wheels, duruma göre.
Faruk.
Çok sayılı fark atarsa beş tane Hot Wheels.
<laughs> Aman.
Fark atarsa ama.
Bana iki bıçak var mı peki?
Sana iki bıçak yok, bıçak bağlı oğlum.
Ben vallahi anladım.
Halledecek. Şimdi soruları telefona yazdım.
Daha tehlikeli.
Basit sorulardan başlayalım öncelikle.
Benim adım ne?
Kağıdınızı alın.
<laughs>
Ama.
<laughs> Öncelikle adımla.
Adım ne? Hadi.
Birinci soru. En sevdiğim renk. Basitten başlayalım.
Emin misin?
Şıklarımız da var.
Böyle basit olur.
Bazı sorularda bu arada şık var, bazılarında yok. Şimdi göreceğiz. Yes. Birinci sorunun A şıkkı siyah, B şıkkı mavi, C şıkkı gri.
Kaldır.
En sevdiğim renk. Seçsinler bakalım.
Bir daha söyle evin şıkları.
A siyah, B mavi, C gri. Hazırsanız çevirin bakayım.
<laughs>
Ah ulan. Aral bir.
Üstündekinden yola çıkayım dedi.
Kim bir?
Sen bildin.
Benim adım ne?
Evet, burada niye bu kadar güldüğümüzü size çok hızlı bir şekilde anlatayım ve siz de gülün. Videoya başlamadan tam beş dakika önce anlaştık. Aral'a ismiyle hitap etmeyecek ve videoya başlayalı iki dakika oldu. İlk seslenişimde Aral dedim. Benim adım ne dedi? Ben hala daha Aral dedim ve buna çok fena patladık. Şimdi izlemeye devam edin. İyi seyirler. Faruk bir. Faruk bir. Görkem sıfır.
Kalsın burada.
Aynen.
Doğru bildim diye.
Doğru bildi diye.
Doğru bildim diye kalsın burada.
Artı bir yazalım. İkinci soruya geçelim. Her gün bana sunulsa hangi yemeği tercih ederim? Her gün yiyebileceğim bir yemek. Şıklı. A şıkkımız hamburger, B şıkkımız pizza, C şıkkımız tavuk. <laughs> Ne oldu? Basit soru da soralım. Ne var yani her gün her gün her gün her gün tavuk yersem? Çevirin <laughs> yani.
<laughs> Söylemeydin de iyiydi yani ama.
Tamam. Sen artı bir.
<laughs> Mavi. <laughs> Mavi.
Sen sus Faruk.
Şimdi üçüncü soruya geldik. Doğum günüm ne zaman?
Hadi oğlum.
Şıklarımız var.
Hadi.
Gerek yok.
on sekiz Eylül, sekiz Eylül, on altı Eylül, altı Eylül. Birini seçin. A, B, C, D.
Yazdım bile.
Çevirin bakalım.
<laughs>
Dördüncü soru.
Hı.
Arabamın plakası.
O bilmeyecekti. Kim bilecek bunu?
Lan.
Aferin bayvan.
Helal lan. Helal lan.
Aferin bayvan. İkisi de bildi.
<laughs> Bunu göstermese miydik?
Hayır. Beşinci soru. Sorduğumuz soruya biraz benzer ama daha farklısı. En sevdiğim yemek. A şıkkı biftek.
Hmm.
B şıkkı hamburger. C şıkkı pizza. D şıkkı tavuk. Bilin bakayım. Güldüler ama bilemeyecekler. Ya da bilebilecekler. Biftek, hamburger, pizza, tavuk. En sevdiğim yemek.
Şimdi sen hileli yaptın mı yapmadın mı?
Heh.
Kumar oynuyorum. İlk sorudan bildiğim A cevabını ki sen bilemedin tekrar A yazıyorum. <laughs>
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan?
Çevirin bakayım.
O B yazdı. Cevap bir.
<laughs> Cevap A.
Lan. Sen, sen ne zaman biftek yedin?
<laughs> Geçin. Para yok, para olsa yerim ama çok severim.
Param yok.
<laughs>
Hayatında biftek yememiş adam.
Para olsa seveceğiz oğlum.
Ben de para olsa bazı şeyleri sevebilirim ama yok, sevmiyorum o yüzden.
Yani ne var ya, para olsa her gün de yerim. <laughs> Altıncı soru. Boyum kaç?
Şimdi istatistik olarak mı, kesin olarak mı, senin ağzından mı?
Kesin olarak. Kimlikte de yazar.
<laughs>
Vallahi yazar. Rum kimliğinde boy da yazar.
Gerçekten?
Yazar yazar. <laughs> Tamam, anlaştık.
Göstereceğim.
Rum kimliğini en son ne zaman yeniledin?
Yazdın sen.
Çok yakın zamanda inledim.
Ha.
<laughs> bir yirmi dört yazar değil, iki yaşında çıkarmışım.
<laughs>
Düz bir.
Hazırsın.
Ben hazırım zaten.
Göster. Oo.
Yes. bir yetmiş sekiz doğru bildiniz.
<laughs>
İyi bari gün sonu bıçak alıyor. Bilemeyenler var çünkü iki tane.
Ağlama be, kumar oynayıp da kazandım.
Yedinci soru.
<laughs> Sınavda da hep öyle geçerim zaten.
<laughs> Zaten.
Ulan Faruk.
<laughs>
En sevdiğim bilgisayar oyunu. Şıksız.
Ama ne zamanı?
Ömrüm boyunca. Total hayatım boyunca.
Hileli sorudur bu.
Top, toplama
Evet.
Ben,
baktığında.
Bana farklı ona farklıdır bence.
Benim en sevdiğim.
<laughs> Toplam oynadığın saat.
Toplam oynadığım saat olur. En sevdiğim, en çok eğlendiğim, en çok zaman harcadığım.
İki tane var.
benim de şu an iki tane eşit var.
Sen onu yaz, ben benimkini yazacağım. <laughs> Üç tane de var.
Kardeş, hayatımızı geçirdiğimiz iki tane oyun var.
Tamam. Tamam.
Şimdi
Arkadaşlar bura.
Bir ama bir oyun isterik. N, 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 N.
En.
ben benim için olanı yazıyorum.
Ben de ya.
Yazın. Kapa.
<laughs>
<laughs> Bok oldun işte <laughs> yani.
Forza falan.
Şimdi kabul et. Şimdi kabul et.
Forza falan yazdı abi.
Şimdi kabul et.
Vallahi bok oldum.
<laughs> Bok oldun.
Bu soru sayılmaz. <laughs> Cevap olmayan soru yapmışlar.
<laughs>
Fortnite yazdı. E tamam ben de onu derim.
Evet.
Ya bu ya Fortnite. Ya ben burada gayet da çizdim ya.
Yani
Aa, çizemedim gerçi.
Fortnite.
Tamam, cevap yok. Bu soruyu saymadık aga.
C C'yi de yazdım ama yani bilirim ama asıl güzel olanı vermem.
Cevap yok bu soru. Bu sorunun cevabı yok aga.
Herkese bir puan ver.
Herkese bir puan vereyim. İkisi de doğru çünkü. Gör.
En değil o zaman.
Sekizinci soru. Benim burcum ne? Hangi burcum?
Hadi oğlum.
Ben burçlarla alakam yok. Kendi burcumu bilmem.
Şık yazdım mı be?
Ben on iki burcu.
Aa, şık da yazdım size.
Ha?
Ha, ben on iki burcunun on ikisini de bilmem bu arada.
A şık. <laughs> Ben de bilmem. Bildiğim üç tane vardı, onu yazdım zaten. <laughs> Akrep A şıkkı. Başak B şıkkı. Terazi C şıkkı.
Üçük.
Bileceğin ya da bilemeyeceğin.
Bu yazmıyor.
Süre sınırımız var mı?
Yoktur.
Tamam, beklesinler.
Abartmayalım ama.
<laughs>
Yani on, dokuz, gösterin.
Hemen. <laughs> Yüzde otuz üç nokta üç şansım var Görkem.
Gösterin.
<laughs>
La sizin belanızı versin. Başak. <laughs> Çocuk, çocukluğumdan beri ben dalga geçerim kendi burcumla.
Başak mı? Lan Başak.
<laughs> Onu hatırlayın bari.
<laughs> Hayatımda öyle bir şey hatırlamam.
Dokuzuncu soru.
O sallamamış.
Hızlı geçiyor. En sevdiğim içecek. A. Ayran.
O.
B. Kola. C. Meyve suyu.
Gene hileli soru.
<laughs> Aile bir arasında gidin gelin.
Bence bir şık
Hayır.
Gene hileli soru.
Değil, değil.
Değil.
Bayağı hileli soru.
Şimdi bak, değil değil derim, onu söylerim, bunu söylerim. Şimdi yanlış yazarım. <laughs> Bakma lan elime.
Hileli soru.
<laughs> Ben baksam da.
Dö- hangi dönem? <laughs> Gelmiş geçmiş. Gene hileli.
Şu an, şu an, şu an, şu an, şu an, şu an.
Şu an.
Şu an mı?
Şu ansa net.
Evet, şu an.
Şu ansa net.
Geçen gün seksen litre meyve suyu içtim. O sayılır mı?
<laughs> Bilemedim.
<laughs>
<laughs> üç.
İki, bir. Ayran.
Anne.
Hani?
Ayran.
Ayran, tamam doğru. Çünkü gelmeden İskender yedik. Ayranı tekledim.
<laughs>
Onuncu soru. En sevdiğim alkollü içecek.
Kas. Puan vermek yok.
<laughs> Güzel soruya geldiydik
Aa.
Aa.
ya. sekize altı giderik ha. İki soru.
Gene hileli soru. Sana fark etmez oğlum.
Yani.
Ama en.
En. <laughs> Bak gene baga sokarım seni.
<laughs> Demin de.
<laughs> Ha.
<laughs> Yok en en. Şık var. A. Zivania. B. Bira. C. Viski. D. Rakı.
Hepsinde farklı bir anısı var.
<laughs> Hepsinden de.
Hepsinden tek bir anısı var. <laughs>
Hem de şıklarda olmayan içecekler de vardı onda. Hem ayrı ayrı
Yani tehlikeli bir durum.
Tek diyor.
hem ayrı ayrı anılarım var, hem toplamında anılarım var.
Hazırız kaptan.
Çevirin.
Bira.
Evet, evet, doğru. Doğru, doğru. Puan vermeymişsin galiba.
Niye?
E çeken.
İkimiz de bildiğimizde şey yapmayabilirim aslında.
Bir şey değil, kaç tane
Fark olduğunda veya.
Neyse, aynen.
bildiğimizi gör. Yedi tane bilen var çünkü da.
<clears throat> on birinci soru.
Ağlamayacağım.
Ben eskiden ne okumak isterdim üniversitede?
Oo.
Kardeş çok var senin benim.
Hadi bana.
<laughs> Cidden, ama cidden üçüncü sınıftan beri her sene değişirdim ama en uzun süre kalan.
<laughs> Vallahi gerçekten. <laughs> Her sene değişir. Benim en çok bildiğim başka bir tanedir.
Ben bir tanesini bile bilmem.
Yazıyorum.
Biz,
Sen onu değiştir.
Hayır, ünü- üniversitelik yaz ama.
biz farklı okullarda okuduk
Tamam.
Üniversitelik zaten.
arkadaşlar.
Ama sürekli onu söylerdim bir dönem. O yüzden başka bir şey gelmez aklıma.
Allah şimdi. Ha, şıklarımız da var.
Sağ ol be kız.
<laughs> A.
Ben yazacağım zaten.
Polis. B. İtfaiyeci. C. Veteriner. D. Avukat.
Hmm.
O kadar bir küçük yazdım ki şıkları görmem yönleri.
Sen şurabilirim.
Şık verin bu pezevenk sallayarak bilir. <laughs> Salak.
üç, iki, bir.
Şık vermeden önce yazdım ben.
Veteriner.
Veteriner. Doğru, doğru, doğru.
Şık olmasaydı bunu bilemezdim bu arada.
Keşke vermedim.
Ben onu yazardım.
<laughs>
<laughs> Sallayarak bilenler boş yapmasın.
Değil senden.
Şimdiye kadar izlediğim çok az dizi var. Ve
Yazdım bile.
Ben de yazdım.
en sevdiğim dizi nedir?
Ben karakterin adını bilirim. Diziyi unuttum.
Yemem yok.
Aa!
Tamam, karakterin adını yazarsan da sayacağım.
Tamam.
Bakma.
<laughs> Vallahi bakarım.
Öbürünü de yazayım ikinci.
Oha.
Sen de ikinciyi yazacaksın. İki dizi olacak. Bu soru iki puan olsun.
Tamam.
Riske varsın. Mesela
ikide sıfır yaparsan bir puanın düşecek.
tamam. ikide sıfır yapanın eksi bir.
Bir, bir.
Tamam, abartma yani.
Şimdi abartmayalım.
Da, aynen aynen tamam tamam.
Ama fark var burada.
Ben yazdım bile.
Hazırık.
Hayır, evet.
Pek de değilim ama dur bakalım.
Ah ulan.
İki bir.
Şimdi bu soru iki puandır değil.
Lan yavaş.
İkisini de bilen iki puan. Şimdi eksi bir, birini bilirse de bir.
Hiçbirini bilemezse, birini bilirse bildiği kadarını.
Tamam. üç, iki, bir.
Breaking Bad.
Ha o da var doğru. Breaking Bad'i ama daha çok söylerdi bir dönem. Yanlışlardı.
<laughs>
<laughs>
Peki.
Kardeş yedin ha.
Oo.
<laughs> Vallahi yedin.
Evet. <laughs> Allah.
Rick and Morty.
Rick and Morty.
Breaking...
Peaky Blinders ve Rick and Morty.
Ben onu unuttuydum.
Daha bilemeyenler var.
on üçüncü soru. En sevdiğim Alman arabası. Şıklarımız da var. Şık da vereyim. B M, Audi, Mercedes, Porsche.
Hatta ben bir şey yaptım.
Bileceksiniz.
İnşallah telif yemek.
<laughs> Yemek yemek.
<laughs>
Evet. üç, iki, bir.
Nerede nerede?
Meles, meles, meles.
Meres meres. Nerede nerede? Doğru.
Doğru.
Eyvallah.
<laughs> Bilmem.
Ben seni bu kadar tanıdığımı bilmezdim bu arada.
Vallahi ben de bilmezdim bu kadar tanıdığını.
İki tane soru sorayım bir
Kameramanım versus en yakın arkadaşım.
<laughs>
<laughs> Şaka. Şaka şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ah lan.
<laughs> Şaka. Vallahi şaka, vallahi şaka, vallahi.
<laughs> İsmi lazım değil buraya gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ben köpek insanı mıyım, kedi insanı mıyım?
Hmm.
Şıklar.
<laughs>
<laughs> Köpek ve kedi.
Evde yirmi sekiz bin altı yüz elli dört tane kedisi var, iki tane de köpeği var. Bana niye bakan?
Ne bakın?
üç, iki, bir.
Lan senden yirmi yıl önce yazdım ben onu.
Ağlama be.
Ağlamayacağım.
İkisi de doğru arkadaşlar. on beşinci soru. Gelecekte hangi mesleği yapmak isterim?
Şık var mı?
Hayır.
Nasıl yok? Var var oku.
Yok. <laughs> Yoktur.
<laughs> Var ya. Görkem yetişirsen yetişin. Tek şansın. Hazır.
üç, iki, bir.
<laughs>
Aa, aa.
Kardeşim.
Veteriner yazdılar.
Lan üniversiteyi bitiriyorum, bir daha veterinerlik mi okuyacağım?
İşte üniversitede okuduğu bölümü düşündüm. Ne diye mi geçer o meslek?
on altıncı soru. Benim çok şikayet ettiğim bir hastalığım var. Sürekli şikayet ederim. Onun adı nedir?
Diğerlerini de sayayım.
Kaç tane?
<laughs> Çok var.
Say lan.
Umarım bir doğru yazdım.
Çevirin bakalım.
Evet.
Bronşit. <laughs>
<laughs>
<laughs> Düşün.
Evet, sinüzit cevap. İkisi de doğru.
<laughs>
Otizm.
<laughs>
Şeyleri düşünürdüm.
Her zaman derim çok param olduğunda ama böyle hani milyarder değil, böyle zengin olduğumda alacağım üç araba var derim her zaman.
Her zaman.
Her zaman dediğim üç araba var.
Üç araba.
Aslında bu dört arabadır ama bu dört arabanın üçünü yazmanızı isterim. dört araba var. Zengin olduğumda almak istediğim, yani garajımda olmasını istediğim dört araba var.
Fiyat aralığı söyle çünkü
Fiyat ara.
<laughs> Zengin olduğumda de.
milyar şimdi milyar.
Milyar değil. Sürekli söyledim. Milyarder değilim. Zenginim ama. Andrew Tate değilim.
Marka mı model mi?
Model.
He, bittik. Hayat bitti. Ben dört tane model sayamamışım.
Nasıl hayvan? Hep söylerim. Hep hep söyledim.
Dörtten fazla yazabilir miyim? Her aklıma geleni yazayım.
Yo.
Dört tane var da üçünü yazdım dedi ya.
Üçünü yaz dediydi.
O yüzden dört tane yazdım ben. İki tane en az tutarım var ya bence.
<laughs> Kumar oyna.
<laughs>
Bir tane arabalarla alakam yok. Motor?
Tamam o zaman. Aral'ın da şansı olsun. İki de motor girecek bu garaja.
İki tane motor. Sen motor.
İki motor.
Abi sen nasıl motor seven ki?
Kazama bakın motorlar şimdi sadece racing düşünmeyin. Birdie olur, salladım orada. A T V olur, işte Harley olur.
Modellerini bilmem.
Model bilmem, ben de bilmiyorum. Yani şey A T V mi, Harley mi, Cross mu, yarış motoru mu?
Çok söyleme. <laughs>
Bir taneyi tuttur halk.
Tamam bak iki, fark, iki farklı soru olarak sayacak. Arabalar bir soru, motorlar iki soru. İki farklı soru olacak bunlar.
Okey.
Hem motoru hem arabayı bilen iki soru kazanmış olacak. İki puan. Çevirelim.
En az iki tane tutması lazım arabalardan.
İki tanesi tuttu. G altmış üç ve S-Class tuttu. Sen ne yazdın?
G altmış üç Supra Chiron.
Supra. Yok.
Şiro milyarder olmayacağım dedi adam.
O geldi aklıma.
Tamam.
Onu da söyler sürekli.
<laughs> M beş C S'yi de çok söylerdim bu arada.
Tamam.
Gerçi M beş C S de evet.
Görkem bunu aldı. Arabayı aldı Görkem.
Supra?
Supra almam. G T R alırım yine.
Sürekli
Supra da var.
Jap- Japon alacak olsam G T R alırım.
G T A beşte o gelirdi aklıma sürekli. <laughs> Beyaz Supra'm vardı.
G T A beşte Porsche dokuz yüz on bir değil.
Evet. Sen puan alma.
E tamam o zaman
Şimdi.
Bir tane aldım.
üç taneyi bildim.
Ama Porsche dokuz yüz on bir değildi girecek olan araba.
<laughs> Calico'dan önce onu kullanırdın.
Lambo girecekti. İki motor dedim de.
Ha.
Çevirin. <laughs> Bu attı da önümde.
Naked mı?
Naked ve scooter. Motor türü sordu.
Halle'nin anahtarıydı.
Harley Davidson.
Sen ne yap?
<laughs> Harley A T V.
Az siktir, ikisini de bildin.
Evet.
Oha. <laughs>
Allah aşkına. <laughs> Şık vermesem burada bir tane soru bilemeyecek kişilerden beni yarıştırın olurdu.
Hala daha öndeyim kardeşim.
O sonuncu soruya geldik arkadaşlar. Bu soruyu
Niye iki puan aldı? Hani bir puan da o soru.
İki ayrı soru.
arabayı bildi, döndü motoru bildi.
Yani on üçtü.
on dört araba, motor on beş.
E tamam işte.
He.
Size bir soru soruyorum. Benim C S G O'da kaç saatim var?
Kaç saatim? Yakın olan kazanacak.
En yakın olan kazanacak. Giriyorum bakayım. Bu altın goldür. İkisinin de aşağı yukarı ortak bileceği bir sorudur. Counter Strike Global Offensive oyununda toplamda şimdiye kadar kaç saatim var? Benim bir hesabım oldu. O hesaptaki saat güncel saatimdir.
Hazırım.
Tek atacaklar şimdi ikisi de.
<laughs> İmkanı yok.
Yok ben bilmem.
İmk ben de bilmem.
Ben, ben son sohbetimizden dolayı.
Aa.
Girip bakıyorum şimdilik.
Son sohbeti ben unuttum.
Son sohbetimizde öyle bir şey geçtiydi.
İkiniz de yazdınız ama. Değil mi?
Onu attım. Ben yazdım.
Kapayın kartları.
Ne yazdı?
Orada gözükmez kütüphane.
Çıktı. İkiniz de kartlarınızı gösterin.
Göremedik de ki.
bin yüz yirmi yazdı.
Gösterdiniz.
En son bir kay geçti diye dönerdi sohbet ama ondan sonra oynamadık.
Göster.
sekiz yüz altı.
Yok, bir kay geçti diye yaptım.
Cevap bin otuz altı nokta dört.
Oo.
bin yüz yirmiyi bulmadım.
Bin, bin saatin oldu mu be senin?
Son sohbette bini geçti dediydi.
Oha.
O da şaşırdıydı.
Oha. Bu kadar.
Kolaydı.
Hileci.
Şimdi Görkem'e dedik ki farklı kazanırsa, fark atarsa çok fazla Hot Wheels alacaktı. <laughs> Ama comeback atıp bir puanla kazandığı için Görkem arkadaşımız bizden bir Hot Wheels kazandı. Onu da aldığımızda artık video editlediysem aldığım zaman koyarım ya da öncesinde atarsam sonrasında yorumlara o teşekkürler falan yazar. <laughs> Çaldı. Tamam, Gör Görkem Hot Wheels'ını aldı.
Ya. Ya.
Faruk'a da bir tane ucuz bıçak.
Faruk. Yeni bir kamera.
Ucuz.
Bir tane ucuz bıçak. Bir tane oyuncak vari bir bıçak alacak.
Var ondan bende.
Bir şey değil, bulacak.
Var ondan ben de <laughs> memnun da olmaz.
Oyuncak değil. Belki soktuğunda içine giren bıçaklardan.
Oo, ondanım yok.
Belki...
Niye öyle geldi?
Be <laughs> Hatta sen bir tane bıçak alıp geliyorum. <laughs> Aşağıdan.
<laughs> Bunu, kaçma buradan, burada bekle.
Aman ha.
Siz bekleyin, geliyorum. Faruk arkadaşımızın bıçağı burada.
Ben de ben de göremiyorum.
O açıdan göstermesin.
Bunu ayarlayacak şimdi size böyle size böyle göstereyim.
Ben de göremiyorum.
Bu da diğer tarafı.
Diğer tarafı da var.
Böyle ve böyle.
Diğer tarafı da var.
Kağıttan sana çizip getirdi karambit şimdi.
Ben ben de kap.
Evet, şimdi Faruk arkadaşımızla artık bıçağını görsün.
Al.
Değil.
Lütfen.
Bana soktun be kardeş.
Gözlerini kapa.
Bıçak.
Gözlerini kapa.
Korkuyorum.
Gözlerini kapa. Aç.
Oo! Oo!
<laughs> Mükemmel.
Bu direkt anı kutusuna gidecek bir şeydir bu arada.
<laughs> Makyaj kanalı.
<laughs> Makyaj kanalı.
İsmi
God Knife.
Aral arkadaşımızın yeni bıçağı.
lazım değil.
Aha, elim titrer.
God Knife. İlkan Celaller.
Aral arkadaşımızın yeni bıçağı.
Lan! <laughs> İsmi lazım değil.
<laughs> Ben göstereyim. İsmi lazım değil bıçağı.
Abicim çok teşekkür ederim bu güzel bıçak.
Hayırlısı olsun kardeşim. Ay, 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 hayırlısı olsun kardeşim.
Aa, aa, aa.
<laughs>
Gelirse gel sen bir öpem.
Abi çok sağ olun.
Lan maçı ben kazandım.
Hayırlısı olsun. <laughs> Ha.
Ben de ben
Abicim susar mısın?
<laughs> Sen de kardeşim benim.
de.
Sağ olasın. Oh. Oh. Kardeşim sağ ol.
İyi dövüştün.
Bu da Görkem'in şu an göstermelik hediyesi.
Bu daha güzel.
We are the champions. Şerefsiz. <laughs> Hediyeyi ödül olarak.
Hediyeyi hedi hediyeyi hediye etmek sünnettir. Bana bunu Görkem aldı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Görkem'e geri hediye. Beni daha iyi tanıdığın için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün sağıma Faruk'u aldım, soluma Görkem'i aldım ve kim beni daha iyi tanır diye test yaptık.
Adım Kerem.
Görkem beni daha iyi tanırmış, Faruk'a comeback'te son saniyelerde koydu. Ama Faruk'u da boş yollamamak için ona bir tahtadan yemek bıçağı verdik.
De, de daha iyi diye bu arada.
Görkem... Görkem'e de bir Hot Wheels çekecek ve bu video burada bitecek. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.